Merhaba arkadaşlar. 9 Nisan'da aldığımız kazlarımız bugün ortalama 20 günlük oldular. Bugün ayın 25'i, 25 Nisan. Kazlarımız aldığımızda günlük ve bir haftalık olarak almıştık, karışıktı. Şu an en küçüğü 16-17 günlük civarında. En büyüğü de 23-24 günlük. Yani ortalama 20 günlük civarındalar. Büyümeye başladılar. Günlük olarak böyle dışarı çıkartıyoruz. Yeşillikten faydalansınlar diye. Havanın kötü olduğu günlerde çıkarmadık. Soğuktan etkilenmesinler diye. Yavaş yavaş aldığımız gündeki civcivkenki sarı tüylerinden kurtuluyorlar. Sırt bölgelerinde beyazlamalar başladı. Beyaz tüyleri hafif hafif çıkmaya başladı. Bu şekilde yaylama çıktıklarında önlerine yem de koysak yemlerini yemiyorlar. Yeşilliği tercih ediyorlar. Genelde yemlerini akşamları ve geceleri yiyorlar işte. Sabaha kadar ne kadar yerlerse. Kümeslerinde yemlikleri sürekli dolu oluyor. Gece de sabaha kadar bayağı yem tüketimi yapıyorlar. Gündüz ne kadar yeseler de. Çok iştahlılar. Yani neredeyse yemedikleri hiçbir an yok. Sürekli bir şeyler yemek istiyorlar.
Bu da sanırım sindirimi çok çabuk yaptıklarından dolayı. Çünkü yediklerini çok çabuk çıkarıyorlar. Bu yüzden kaz gübresinin de çok etkili olduğu söyleniyor. Büyük ihtimal bundan dolayıdır. Çünkü yediklerini tam bir sindirime uğramadan geri çıkartıyorlar. Bu yüzden gübrelerinin değer aralığı yüksek oluyor sanırım. Şu ileride de büyük bir linda kazımız var. O da bağırıyor. Onun sesi de geliyor. Kazlarımızın en büyük olanı, yakınlaştırayım. Bu sanırım bu çok iyi bir gelişim sağladı. Yani diğerlerine bakıldığında neredeyse 3'te 1'i kadar daha büyük diğerlerinden. Ama genel olarak sağlıklı durumdayız. Bu zamana kadar yemlerinde düşük proteinli yemler kullandık. Yani yemler derken zaten tek çeşit yem kullandık. Protein de düşüktü. Biz yine de arpayla yemlerini karıştırdık. Biraz daha protein değerleri düşsün diye. Arpayı yalnız olduğu gibi normal arpa değil de arpa kırması aldık. Bunlar yediklerini çok çabuk sindirdikleri için kırma şeklinde olduğunda arpa daha fazla yararlanabileceklerini düşündük. Yattıkları yerde bile neredeyse <laughs> otları yemeye çalışıyorlar. Civciv bakımında güneşin de çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü güneş de bir nevi D vitamini.
Güneşin faydalı olmadığı bir canlı türü yoktur diye düşünüyorum. <clears throat> Civcivlerimiz büyüdükçe sizinle paylaşacağız. Bir aylık olduklarında bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Bu böyle devam eder. 2 aylık olduklarında, 3 aylık olduklarında, yani büyüme ve gelişimlerini sizlerle sürekli paylaşmayı düşünüyoruz. Ayrıyeten beslerken, büyütürken gelişimlerinde nelere dikkat ettiklerimizi, hangi yemleri kullandığımızı, sularına hangi vitaminleri <clears throat> kattığımızı, kısacası edindiğimiz tecrübeleri böyle sürekli sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Kanalımıza abone olursanız zaten yüklediğimiz videolardan haberdar olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Güneşi de görünce şimdi hepsi mayıştı. Kazlara yüksek sesle seslendiğinizde bir de çok dikkatlerini çekiyor. Bunun farkına vardık. Gel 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 gel. Suluğun yanında yatmayı da ayrıyeten seviyorlar sanki. Suya daha çabuk ulaştıkları için büyük ihtimal. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.